Evet, yavaş yavaş ülkemize de gelen ve toplumumuzun kanayan yarası olmaya aday bir olaydan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz her azınlığın ızdırap bir grubu topluluğu çıkıyor. Bu gruplar tabii bir noktadan sonra hak korumakla kalmıyorlar. Arayı aslında daha da kızıştırarak bundan prim elde etmeye çalışıyorlar. İlk başta mesela LGBT hakları diye başlıyor. Ondan sonra bir bakmışsın LGBT olmayanlara CIS diye isim koymuşlar. CIS diye isim koymuşlar. Vegan hakları diye dernek kuruluyor. Ondan sonra bir noktadan sonra bir bakıyorsun normal insanlara karnist diye isim konmuş. Normal insan, evet. Normal insanlara karnist diye isim konmuş. Düz Dünya Derneği kuruluyor. Bir noktadan sonra bir bakıyorsun normal insanlara geoist diye isim konmuş. Bunlar zaten teker teker geldi Türkiye'ye. Biraz geride kalan şişman onaylayıcılığı, Türkiye'de Amerika'daki kadar şişman olmamasından ve o kadar abartı şişmanlıkta olmamalarından kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Evet var, farkındayım. Sağda solda Facebook grupları, illaki dernekler falan da vardır ama diğerleri kadar sesleri çıkmıyor henüz. Henüz obez olmayanlara bir isim bilmiyorum. Henüz konmadı değil mi ona? Henüz onlara bir isim konmadı değil mi? Under Eaters falan. Under Eaters bak. Ben buldum, bu ismi kullanın. Normallere Under Eaters deyin. Şu aslında bence üzerinde konuşulacak bir konu. Cosmopolitan'ın kapağına şişman bir modelin çıkması. Üzerinde konuşmadan önce size sorayım arkadaşlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bir şey düşünemiyorum çünkü olayı çözemedim. Neden çözemedim biliyor musunuz? Şimdi Cosmopolitan kadın dergisi diye geçmiyor mu? Kadın dergisi diye geçiyor ama kapağında hep taş gibi hatunlar var. İçeriğini okuyorsun. İşte bilmem kim bekaretini kaç yaşında kaybetti? 16. Başka bir isim bekaretini kaç yaşında kaybetti? 16. Başka bir isim bekaretini 18. Bakıyorsun o bak 18. Oho bu kurumuş gitmiş 18 diyorsun falan böyle kendi içinden psikolojik olarak. Derginin içini okuduğun zaman şimdi bu kadın dergisi mi erkek dergisi mi? Çünkü kadın dergisi diye geçiyor. Ama aslında tam sapık erkeklerin alacağı böyle bir <laughs> bayan arkadaş bulup onu aldırtıp ondan sonra kendisinin okuyacağı türden bir dergi. Çünkü tam böyle ne bileyim soyunma odasında kızların hem üzerlerini değiştirmesi ve hem de çok özel konuların konuşulması. Cosmopolitan biraz onun gibi. Yani tam kadınları sadece görsel olarak değil aynı zamanda konuşmalarını da kendi aralarında konuşmalarını işte erkekleri memnun etmenin yolları falan. Bana öyle geliyor. Yani adı kadın dergisi ama çaktırmadan erkekler alıp okusun dergisi gibi geliyor. Eğer kadın dergisi ise kapağında neden taş gibi kadın oluyor her zaman? Bunu hiçbir zaman anlayamadım ben zaten. Evet farkındayım, erkek dergileri de var.
Onun işte kapağında bir tane bikinili hatun olur. Aralarında da yeni ürün tanıtımları olur. Onları da gene bikinili hatunlar gösterir. En azından eskiden öyleydi. Bunların hiçbirini satın almadım arkadaşlar. Ama bekleme salonlarında telefonla oynama yokken her türlü dergiyi alıp okuma vardı. O yüzden birçok derginin içeriğini az çok biliyorum. Bana soracak olursanız erkek dergisi ismindeki işte spor, yeni arabalar, bir iki tane bikinili kadın, yeni teknolojik ürünler, yeni yat modelleri falan. Bundan ziyade bence erkekler gider kadın dergisi alır yani. <laughs> Tabii şu dönemde hiçbir şey almaz. Ne gerek var ki? Bu noktada şişman bir kadının kapak olması ve olduktan sonra da hayatımda hiçbir zaman Cosmopolitan'a kapak olacağımı sanmazdım, düşünmezdim. Bir bana işte 5 sene sonra veya 3 sene sonra Cosmopolitan'da kapak olacaksın dese asla ona inanmazdım deyip ondan sonra da altta da işte teşekkür ederiz, sizin sayenizde kendimize güvenimiz gelişti. Belki ileride biz de oluruz. Şimdi sorun şurada. Şişman kadınların da cinsel obje olmasında değil. Kadınların genel olarak cinsel obje olmaması lazım. Siz bu olayı çok yanlış anlıyorsunuz. Kozmo kafasındaki insanlar. Bunu şeyle de ilgili söylemiştik değil mi? Meghan Trainor mıydı? Onda da aynı. Çirkin kadınlar da cinsel obje olsun. Şişman kadınlar da Hayır. Hiç kimse olmasın. Zaten porno denen bir şey var. Bu işi profesyonel olarak yapan kişiler var zaten yani. Bu olay şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Amerika'daki sığ anlayış, Amerika'daki her şeyi maddiyata çevirmeye çalışan kapitalist kafa. Bu adamlar tabii kadınları ve cinselliği kullanacak. En önde. Diyorum ya, espresso kulübeleri var, kahve kulübeleri var. İçinde bikinili kadınlar. Bahşiş verdiğin zaman üstlerini açıyorlar. New York'ta gece akşam o kalabalığın içinde üstsüz, üstlerinde Amerikan bayrağı boyanmış kadınlar geziyor 10 dolara fotoğraf çektirmek için. Yani kadının cinselliğini kullanarak milletin cebinden parasını alma olayını, yani o zihniyeti bozmak istemiyorlar. Ama sıkıntı şurada, kadınların gittikçe şişmanladığını farkındalar. Çünkü o da ayrı bir sektör. O da yemek sektörü. Yemek sektöründe de inanılmaz paralar döndüğü için ve çok fazla rekabet ve çok fazla üretim olduğu için insanları az yemeye de teşvik edemiyorlar. O zaman ne yapacaklar? Şişmanlar da seksidir mantalitesi pompalamaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, şişmanları seksi bulan olabilir, olmayabilir. Ancak şişmanlık normal bir şey değildir. Ben diyebilirim, ben de kendimi şişman olarak görüyorum çünkü. Şişman, şişman, şişman diyebilir. Biz öyle kendi aramızda birbirimize şişman diyebiliyoruz. Evet, birçok kişinin verememe sebebi var. Maalesef vakit bulamıyorum fazla spor yapabilmek için.
Normalde podcast günlerinde bir spor yapar gelirdim ama artık vakit kalmıyor. 2-3 proje aynı anda yürütmeye çalıştığımız için hastalık giriyor, proje giriyor, bir ton şey giriyor. Evet, belki fazla yemiyorsun ama kilo veremiyorsun da. Yani almıyorsun da vermiyorsun da. Kalıyorum böyle. Ama en azından fazla olduğunu farkındayım. Bu önemli. İnsanları kendisiyle barıştırtıp yemek sektörü daha çok para kazansın diye insanları beslemeye, insanlara yiyecekleri dayamaya devam edip ondan sonra da herkes şişman olduktan sonra şişmanlığı normalleştirmeye çalışmak. Hayır, hastalıktır abi şişmanlık. Şişmanlık hastalıktır. 50 yaşında kalp yetmezliğinden Azrail kapına dayandığı zaman hayır ben kendimi onaylıyorum siktir git diyemezsin Azrail'e. Politik doğruculuk Azrail'e işlemez yani. İşe başlamaya çalışan milenyallar için öyle bir konuşma yapmış ya adam. İşe başlayana kadar annesi babası istediğin her şeyi alabilirsin. Bunu telkin ediyor çocuğuna. Ama işe başladıktan sonra annesi terfi alamıyor çocuğuna maalesef. Annesi gelip hayır benim çocuğum özel, special snowflake, ona terfi vereceksiniz. Çünkü istiyor o yüzden. Hiçbir şey yapmasına gerek yok, o özel birisi. Deyince terfi vermiyorlar. Bu da onun gibi. Azrail kapına dayandığı zaman ben kendimi ona istediğin kadar onayla kendini. Merdivenden çıkamamaya başladığın zaman istediğin kadar kendini onayla. Ben doğru düzgün egzersiz şu anda şu dönemde yapamıyorum ama en azından şuradan yırtıyorum. Araba kullanmamakta. En azından minimumda bir yürüyüş, bir merdivenlere tırmanış. En azından bunları yapıyorsunuz. Hiç yoktan iyidir yani. Özellikle İzmir'de çok gereksiz bir şekilde araba kullanan çok insan görüyorum. İyi organize olabilirsen gün içinde gerçekten bayağı bir egzersiz yapıyorsun yani. İşe gidip gelirken. İkincisi yine toplumumuzun kanayan yarası arkadaşlar. Junk food denilen abur cubur yemeklere bağımlılık. Bu gerçekten bağımlılık. Zor kurtuluyorum. Cipse bağımlılık mesela. Cipse başlasam ben her gün alırım gene. <laughs> Neden? İçine tuzu basıyorlar, yağı basıyorlar. Biliyorsunuz yağ, tuz, şeker. İnsan beyni bunu gördüğü zaman çıldırıyor. Evrimsel süreçte maalesef zamanında, <laughs> atalarımızın zamanında çok çok az bulunan bir şey olduğu için bunu gördüğümüz zaman çıldırıyoruz. Yağı, tuzu, şekeri. O yüzden de cipslere özellikle bunları basıyorlar. İçeceklere şekeri basıyorlar. Çikolataya gene yağı, şekeri basıyorlar. Gerçekten arkadaşlar bunlar uyuşturucu gibi çalışıyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam beyne dopamin salgılatıyorlar. Kendi kendimizi kandırıyoruz bir noktada. O atalarımızdan kalma işte yağlı yiyecek buldum veya şekerli yiyecek buldum veya tuzlu yiyecek buldum. Kendimi ödüllendirmeliyim deyip dopamin salgılatıyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmellikten aşırı uzak bir sistem. Vücudumuzun sistemi. O zamanda kalmış hala. Bunu aslında değiştirebilmek lazım. Nasıl değişir acaba? Böyle bir ilaç falan var mı? Ya da aşı yapacaksın. Beyni değiştireceksin. Beynin fonksiyonlarını değiştireceksin. Bunları kullandığın zaman Beyne bu şekilde dopamin salgılatmayacak. Öyle olursa abur cuburdan kurtuluruz. Çünkü bu yiyecek firmaları bunu bildiği için aynen uyuşturucu mantığıyla bunları yiyerek kendi kendimizi kandırmamızı sağlıyor. Şişmanlığın belki de en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Lüzumsuz yiyecek. Bazen bakıyorum böyle sosyal mesajlı filmlerde falan oynamış ünlü oyuncular cips reklamlarına çıkıyorlar. Paranın tadı cipsten daha güzel herhalde. Mesela arkadaşlar hiçbir güç, hiçbir para beni cips reklamına çıkartamaz. Ya da zararlı olduğunu düşündüğüm hiçbir ürünü reklamına çıkartamaz. Ben bunu yapamam. O sosyal mesajı veren, o duyar kasan, işte Portakal Festivali'ne giden arkadaşlar onlara koymuyor herhalde. Çok fazla söyledim, canınız çekti değil mi? Gizli reklam mı yapıyorum acaba? Allah kahretsin, böyle lanet bir şey işte. Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence ilginç bir tartışma konusu. Kozmo'nun şişman bir kadını kapağına çıkarması. Kozmo açısından tabii ki doğru bir hamle. Çünkü eğer gerçekten kadın dergisi ise o zaman sattıkları kişilere benzeyen kadınlar çıkartmaları lazım. Amerika'da bir kıyafet kataloğu koymuşlar posta kutusuna. Bu arada spam mail olayı var ya, biz spam mail'i sadece ya da junk mail. Junk mail'i sadece e-mail'e gelen şeyler sanıyoruz ama değil. Posta kutunu dolduruyorlar. Zaten posta kutu kocaman apartman dairesinde. Onu dolduruyorlar böyle. Her geldiğinde neredeyse ağzına kadar dolmuş. Kataloglar, broşürler, kitapçıklar. Çoğunu aldık tabii anı olsun diye. Hani o kültürden bir örnek. Örnek topluyoruz. Orada da mesela kıyafet tanıtıyor. Kadınlar böyle şey artık. Balık eti, etli butlu kadınlar yani. Eskisi gibi model değil. Kadına satıyor. Normal. Kozmo'da da aynı şekilde. İpince kadın koyması zaten mantıksızdı. Eğer gerçekten kadın dergisi ise. Basenli masenli bir de niye bikini koyuyorsun ki? Anlamıyorum, lezbiyenlere mi hitap ediyor? <laughs> Öyle gizli bir misyonu mu var? Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Yani hem şişman kadınların kapak kızı olması hem de şişmanlığın büyük bir azimle normalleştirilmeye çalışması hakkında.